Yeldana Kaharman'la ilgili geçtiğimiz günde biliyorsunuz işte otopsi raporuna ilişkin ne konuşuldu, ne etti yapmıştık. Bugün e, bir suç duyurusu var. E, Yeldana Kaharman'ın ölümüne ilişkin, Ağar'a ilişkin bir suç duyurusu var. Diyeceksiniz ki kim yaptı bu suç duyurusunu? E, nasıl oldu? Her zaman <laughs> alışık olduğumuz böyle suç duyurularında isimlerini duyuyoruz. E, Halkın Kurtuluş Partisi'nin Genel Sekreter Yardımcısı Avukat Tacettin Çolak'la konuşacağız. Yine bir suç duyurusu çünkü. Tacettin Bey merhaba.
Merhabalar Şule Hanım.
Hoş geldiniz.
İyi yayınlar diliyorum.
Sizi yine bir suç duyurusuyla e, karşımızda görüyoruz.
Teşekkür ederim.
Nedir? Ne için suç duyurusunda bulundunuz?
Şimdi e, bir, evet, Halkın Kurtuluş Partisi olarak bir suç duyurusu daha yaptık ama tabii biz bunu spor olsun diye yapmıyoruz. E, halkımıza, vatana olan sorumluluklarımız nedeniyle yapıyoruz. E, ortada gerçekten ciddi anlamda zaten geçmişte kapatılan dosyalar anlamında da bir suç vardı ama Türkiye'de maalesef halkımızın deyişiyle aslanı kediye boğduran bir sistem egemen olduğu için e, şeyin Sedat Peker'in anlatımlarında da açık bir şekilde görüldüğü gibi adam suçlu adam helikopterle oradan alınıyor. E, o kızcağız önce tecavüz edilip öldürüldükten sonra e, sonra da e, intihar süsü verilerek ve sahte otopsi raporlarıyla e, dosya kapatılıyor. Bu çok ciddi bir suçtur. Mehmet Ağar olması, onun oğlunun olması, başkasının olması, siyasilerin olması bizim açımızdan hiçbir önemi yoktur. Ortada bir suç vardır.
Tacettin Bey, siz buradaki buradaki bu iddiayı, ha, buradaki bu iddiayı, meseleyi bir e, intihar süsü verildi ve Yeldana Kaharman öldürüldü mü e, diyorsunuz?
Biz bunun üstüne gittik.
Bunun üzerine e, yaptınız değil mi?
Evet, öyle.
Araştırınız.
Zaten şeyin e, Sedat Sedat Peker'in de sözleri, e, anlatımları e, en azından delil başlangıcı olarak değerlendirilmesi lazım yani. Savcıların görevi de bir suç ihbarını beklemeden bir suçun işlendiğini haber alır almaz aslında kendiliğinden C M K'da açık görevleri var savcıların. Kendiliğinden harekete geçmesi gerekirken maalesef Türkiye'de savcılar Cumhuriyet'in savcıları olduklarını unutmuş durumda. Ee, içinde istisnalar elbette var. Elbette görevini layıkıyla yapan insanlar var ama büyük çoğunluk maalesef böyle. O nedenle biz onları harekete geçirmek üzere ve T C K'da yani kasten adam öldürme suçu kapsamına giren e, ve ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası gerektiren suçu biz ihbar etmiş durumdayız savcılara. Durum bu. Kaldı ki Malatya'daki adli, Malatya'da alınan adli tıp raporuyla e, ilk düzenlenen ve kendisinin de sahte bu tür işler yaptığı kanıtlanan bir doktorun vermiş olduğu adli tıp raporları arasında da çelişki var. Otopsi raporları arasında çelişki var. Malatya'daki otopsi raporu açık. Önceden tecavüz olayının ve önceden bir saldırının vücuttaki ekimozların olduğunu da tespit ediyor.
Oysa birinci yani sahte olan e, otopsi raporunda sadece boyunda kesinin olduğunu ve intihar intihar nedeniyle olduğunu, intihara teşvikin, yönlendirmenin tespit edilemediği şeklinde bir raporla e, işi geçiştirmişler. Biz bunun üstüne gidiyoruz. Şimdi
Şimdi dediniz ki e, Tacettin Bey, hani bu, bu mesele bakalım araştırılıp konuşulabilecek mi bilmiyoruz. Bir mafya kavgasının içerisinde ka- karanlık şeyler dökülmeye devam edecek. Hep beraber oturduk, dördüncü videoyu bekliyoruz.
doğrudur.
Öyle bir hale geldik ama e, siz partiniz e, mesela geçtiğimiz günlerde işte Ticaret Bakanı'na e, ilişkin bir e, suç duyurusunda bulundu.
Maalesef.
Bugün bu. Az önce dediniz ki işte e, savcılar e, Türkiye Cumhuriyeti Savcısı olduklarını, e, Cumhuriyet Savcısı olduklarını unutuyorlar. E, Bunu hatırlatmaya çalışıyoruz.
Evet.
E, Bir taraftan da bunu söylerken aslında hukukun içerisindeki boşluktan olmadığından da söz ediyorsunuz. Bir karşılığının olmayacağını bilerek e, bu cümleyi kuruyorsunuz. Buna rağmen bu mücadelenizi bir taraftan hani mecliste bir siyaset varken nereye konumlandırıyorsunuz? Hani neden bunu yapıyorsunuz anlaşılsın diye sormak istiyorum.
Şimdi şöyle, e, biz şu anda yargı, yargı iki bin on on iki Eylül referandumundan sonra A K P'nin hukuk bürolarına dönüştürülmüş durumda. Dolayısıyla yargıdan şu anda hukuka uygun ve ya da kanunlardan emir alan ve sadece vicdanının sesini dinleyen yargıçların e, vereceği kararları beklemek çok zor. Ama biz bunun bu böyle ila nihaya gitmeyecek. Bu ülke böylesine yani artık orta çağın karanlığına doğru götürülen süreçten kurtulacak. Kaçınılmaz bu yani. Dolayısıyla biz gelecekte bu suçların dosyalarını açıyoruz ve gelecekte görev yapacak savcıların, hakimlerin önüne deliller oluşturuyoruz. Çünkü maalesef e, iktidarda da yani pardon meclisteki muhalefet de yeterli görev yapmıyor. Sadece meclis araştırmaları önergeleri vermekle bu suçlar belgelendirilemiyor. Çünkü zaten meclis araştırmasının kabul edilebilmesi için iktidar partisinin de oy vermesi gerekir. Muhalefetin bu oyu yetmez. O nedenle hukuku da çalıştırmak gerekir. Her ne kadar hukukta bu birinci, yani öncelikli olarak istenilen sonuç elde edilemeyeceği koşullar bulunsa da bu, bu düzen, bu devran dönecek ve dolayısıyla bu dosyalar açılacak. Biz bunun için üstüne gidiyoruz. Sadece bu olay değil. Siz de belirttiğiniz gibi yani bir sürü yolsuzluklar var. Kamu malı aşırmaları var. Çevre katliamları var. Yani tek tek isimlerini bile sayabiliriz burada. Örneğin Salda Gölü'nün katliamı ile ilgili bir suç duyurusunda bulunduk. Ön, öngörülerimiz çıktı. Salda'da şimdi şeyler, bungalov evler yapmışlar Salda Gölü'nün çevresine. Oraya iş makinalarını soktular filan.
Hı hı.
Tamamen dünya ölçeğinde büyük bir değer olan e, orayı tahrip ettiler. E, Atatürk Orman Çiftliği'nin katliamına orada Danıştay kararlarına rağmen kondurulmuş olan kaçak saraya ilişkinde suç duyurularında bulunduk. A B D elçiliği yaptılar oraya. En son Danıştay Dava Daireleri Kurulu'nun kararıyla birlikte yani beton dahi dökülemeyeceği yönünde e, bilirkişi raporları var yani. Buna rağmen maalesef kimsenin hukuka uymuyor ve biz e, bir şey söylüyoruz. Yani hiç kimsenin suç işleme özgürlüğü olamaz yani bu ülkede ya da hiçbir ülkede, yani demokrasiyle eğer demokratik hukuk devleti diyorsak, ileri demokrasi diye kendileri yaptıkları zulmü ve vurgunları tanımlıyorlar. Yani ileri demokraside suç işleme özgürlüğü olamaz, olmamalıdır. Biz bunların üstüne gidiyoruz.
Tacettin Bey, çok teşekkür ederim.
Mehmet Ağar'ın son sözü, son sözünü de şunu söyleyeyim.
Buyurun.
Ehli vatan, ehli namus olan şikayetçi olamaz diyor. Kardeşim biz ehli vatanız, ehli namusumuzdan dolayı bu şikayetleri yapıyoruz. Kendisi de aslında Bodrum'daki e, o mar, e, marinadaki konumu da aslında başka suçtur. Ticaret kanunu bakımından suçlar doğru, doğurur. Yani onun da üstüne gitmek gerekir. Ama biz cinayet en somutu olduğu için ve bu belgeli olduğu için diğer e, gazetecilerin, yerel gazetecilerin de bu konuyla ilgili e, açıklamaları olduğu için onlar da tanık olarak dinlensin. Sedat Peker hakkında da kırmızı bülten çıkartılıp onun da yurda getirilerek bu cinayetin aydınlatılmasını istediğimiz için ya da buna katkıda sunmak için bu suç duyurusunda bulunuyoruz. Halkımıza olan görevimiz ve sorumluluğumuz gereği.
Evet. Ee, şimdi sorular var da benim bir taraftan da gerçekten sürem doldu ama şunu sorayım, şey olmasın çünkü birkaç defa aynı şey soruldu Tacettin Bey.
Durum bu. Buyurun. Buyurun.
E, çok hızlı yanıt alabilirsem. E, derler ki Halkın Kurtuluş Partisi hangi e, gerekçeyle, hangi kanıtla böyle bir ihbarda bulundu? Siz az önce zaten otopsi raporunu da söylediniz. Mevcut bir otopsi raporu var. Bunları e, sundunuz değil mi?
Evet.
Zaten Peker'in iddiaları üzerinden.
İki ayrı otopsi raporu var.
Hı, buyurun.
Evet. İki ayrı otop iki ayrı otopsi raporu var. Peker'in iddiaları var. Dolayısıyla otopsi raporunda e, ölmeden önce tecavüz edildiği ve e, darp edildiği ve hatta ölü muayene raporlarında e, ölü morarmalarının da sırtta meydana gelen morarlar, morarmaların da tespit edildiği sabit. Dolayısıyla ortada cinayet olduğu açıktır. Kaldı ki orada jandarma, Pertek Jandarma Karakolu görevlileri de bu işin içerisindedir. Onlar da sorumludur. Onlar da sorguya çekilmesi gerekir. H T S kayıtları, şimdi artık teknolojik çağdayız yani. Bunları çok rahatlıkla tespit edebilirler. yirmi yedi yirmi sekiz Mart iki bin on dokuz arasındaki H T S kayıtları incelendiğinde bu açığa çıkacak. Bakın tam mafyatik yöntem. E, Tolga Ağar bu kızcağız e, öldürüldükten sonra hemen bir gün sonra hiç madem tanımıyorsun, tanımadığı bir kişiyle ilgili, kaldı ki Türk vatandaşı da, de, de değil bu kızcağızımız, genç arkadaşımız. O öldürüldükten sonra başsağlığı Twitter atıyor e, kendisi. Seni ne ilgilen tanımadığı insan hakkında bu olur mu? Ama mafya ne yapar? Önce katleder, ondan sonra cenazesine çelenk gönderir, tören yapar. Yani e, ortada her açıdan mafyatik bir e, e, işleyiş var. Biz buna çomak sokuyoruz yani.
Çok teşekkür ederim e, Tacettin Bey size değerlendirdiğiniz için sağ olun.
Sözümüz.
Biz e, bu gelişmeleri, adımlarınızı takip edeceğiz.
Ben teşekkür ederim.
E, istiyorum ki yani bu yayınlarda da her zaman size açık zaten e, ve herkese açık size de olduğu gibi.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun katıldığınız, anlattınız. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.